Sahil boyunca uzanan modern bir coğrafya Mezitli. Akdeniz kıyılarında zengin bir kültürü barındıran ilçe, antik kentiyle tarihi, tabiat parkıyla doğayı kucaklıyor. Bir liman ve ticaret kenti olarak doğan Mezitli, Neolitik dönemden Roma dönemine uzanan birçok tarihi esere ev sahipliği yapıyor. Binlerce yıl öncesinden gelen dokuma sanatı ve marifetli ellerden çıkan sepet geleneğiyle geçmişe sadık bir kent Mezitli.